Kella burada ne güzel gözüküyor lan. Celal nasıl gözüküyor lan?
Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana.
Gider kapat geri gel. He? Sinek geldi lan önüne.
Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana.
Köyü çekek. Her sene de var.
Gönlüm gitmek ister yare, yol ver dağlar, yol ver bana.
Facebook'a gir de. Ben sana değil de çıkar.
Yol ver dağlar, yol ver bana. Ömrümün uzun yolu, geçip gitsem yare doğru. Gözlerim yaş dolu dolu, yol ver dağlar, yol ver bana. Göz